Kastamonu'da Türk Dünyası Kültür Başkentleri Fotoğraf Sergisi açıldıKASTAMONU Kastamonu Valiliği ve Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı koordinesinde Türk Dünyası Kültür Başkentleri Fotoğraf Sergisi açıldı. Kastamonu Türk Dünyası Kültür Başkentleri Fotoğraf Sergisi açıldıFilm stüdyosu değil, asırları geride bırakan Bardızak Amerikan Koleji İzmir Devlet Türk Dünyası Dans ve Müzik Topluluğu, Apollon Tapınağı'nda konser verdi. Normalleşme ile birlikte karavancıların tercihi Karadeniz oldu. Kültür sanat muhabirleri Diyarbakır'da buluştu. Siirt'in şal şepik kumaşı, Beştepe Sarayı'nda sergilenecek. Son dakika haberi. on üç metrelik yat Van Gölü'ne inmeye hazırlanıyor. Zonguldak'ın kurtuluşu törenlerle kutlandı. Fetih Mescidi ayağa kaldırılacak. Su kabakları kadınların hünerli ellerinde sanat eserine dönüşüyor. Duvarlar sanat eserine dönüşecek. Öğrenciler salgının eksik bıraktığı eğitimlerini telafi de ben de varım kurslarıyla tamamlayacak.